Merhaba arkadaşlar, Eren Gamers'a hoş geldiniz. Bu bölüm e, Can'la birlikte yapı kapışmalarına devam edeceğiz. Bir önceki bölüm sesim çıkmamış, o yüzden kusura bakmayın. Yanımda da Can var oyun manyağından. Onun, onun kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Ee, da başlama.
Ben başlamıyorum. Buna mesela başlattığında haber ver.
Tamam. Bir dakika.
Hadi lavuk. <clears throat> Bizim kanala abone olursa çok seviniriz.
altmış olsun. Evet, iki kanala da abone olabilirsiniz. Zaten kardeş kanallar.
Evet, kardeş kanal. Evet, aa yok, videoyu sen çekmiyorsun. Doğru.
Bir dakika. Çok az kaldı Can. Yani başlamasına yani elli dokuz, şimdi altmış olunca hemen başlayacağım. Hadi altmış ol. Ol hadi. Niye olmuyor ya?
Oğlum bir dakika.
Neyse arkadaşlar, biz başlayalım.
Evet, başlayalım.
Başla.
Acele artık. Başladım başladım.
Şimdi şöyle.
Şu an ben e, server kuramadığımız için ayrı ayrı oynuyoruz.
Aynen, ben girmeye çalıştım. Olmadı ama.
Evet, çalıştık, uğraştık da olmadı.
Yani kaç saat uğraştık?
Maalesef.
Bir iki saat uğraşmıştık değil mi?
Evet, bayağı uğraştık. Uğraştık. İki saat abartmayalım şimdi. Bir saat, bir buçuk saat olmuştur herhalde. Uğraştık bayağı bir.
Aynen.
E,
Ama uğraşlarımız sonucunda olmadı.
ama yapamadık, beceremedik. Ee, ya şu zombiyi keşke kaldırsaydım.
Ha, o map'te mi oynuyorsun?
Neyse.
Arkadaşlar bu arada oyun manyağında bir video çektik.
Aa, o map'te oyun.
Onu izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Konu da ben oldum.
Aynen. Onu da ben o şey evet oldu da daha videoyu yayınlamadım.
Yani
Ee, bu videodan sonra göreceksiniz benim kanalımda. Bayağı bir sonra hatta. Yani. <clears throat> Hmm.
şöyle beyaz yünümüzü alalım. Bu arada Can'ın sesi biraz cızırtılı gelirse kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet.
Çünkü
En kısa sürede düzeltmeye çalışıyorum artık.
hoparlörleri bozuk galiba. Ö ne?
Hoparlör değil. <laughs> Mikrofon.
Hı? Heh, mikrofon.
Öyle ay. Daha bu halim olacak. Para biriktireceğim abi. Ne yapayım? <clears throat>
Arkadaşlar bu arada konuşmazsak kusura bakmayın çünkü konsantre oluyoruz.
Yes.
Birbirimizle yarıştığımız için.
Ben iki boyutlu yapıyorum.
Ne?
İki boyutlu.
İki boyut mu?
Aa,
Ben de.
şaka şaka. Üç boyutlu dönüştürüyorum ben şu an. Oh, oh.
Sen şu an neresindesin? Ben but taraflarındayım.
Bacakları yaptım. Oğlum dur ya, spoiler vermeyeyim şimdi ya. Allah Allah.
Ben but taraflarındayım.
Ne?
But taraflarındayım.
Bu tarafları?
But.
Ha bu. <laughs> Anladım. Şöyle yapalım hemen. Ee, yapıyorum. Bacaklarını biraz daha kalınlaştıracağım. Şöyle kalınlaştırıyorum.
Birazdan yeneceğim bu arada. Şimdiden kutlamalara başladım ben.
Aa, konfeti patlasaydı.
Hmm.
Evet. Ee, böyle havalar atıyor. Sırf bir Creeper'ı e, güzel çizemedim diye. Bakın, aa, şimdi videoda değilim lan. Çok alışmışım bak. Ee, şuradaki şurada bir tane zombim var. Çok güzel oldu. Kendi zombisine bakıyor. Benimki daha güzel diyor ama yalan söylüyor. Şey itiraf edemiyor. Sadece
Bunların hepsi kuru iftira arkadaşlar.
ne?
Hepsi kuru iftira. Bu arada şarjım bitmek üzere arkadaşlar. Yüzde beş.
Oğlum şarjı taksana.
Şarj, şarjda zaten.
Aşağıda. İyi var. Neyse video yarıda kesilmesin. Yani. Değil mi?
Hı hı.
İnşallah baskın yemeyiz. Ben yemem de.
Benim kapım, kapım kilitli.
Ha?
Kapım kilitli.
Ha tamam. İyi o zaman. Ben baskın yemem de. Eren yiyebilirdi. Bir videosunda, ilk videosunda hatta çok kötü bir baskın yedi. O da ilk videosu.
O da babaannem şey yaptı.
Güzel. <laughs> O videodayız daha söyleme.
Bir şey olmaz. Benim bitirmeme çok az kaldı.
Oha. Oğlum ben daha yapamadım bile.
Ben seni bekleyeceğim artık.
Aynen.
Veya bir eklentiler yap, ne bileyim. Dedi ben daha hani kafayla geçmedim.
Çok güzel oldu he.
Vallahi benimki de aklımdaki gibi olmayacak ama bir şeyler yapıyorum.
Benimki aklımdaki gibi oldu.
Benimki o kadar öyle olmadı ya. <clears throat> Var ya bu Minecraft'ta yün önemli ha.
Hem mimari de güçlendiriyor mimarimizi.
Ya ben yünden yapıyorum. Ha?
Mimarimizi güçlendiriyor, çok iyi o açıdan.
Yün dedi.
Hmm.
Ya ben yün önemli diyorum, sen ne diyorsun ya? Tabii o, orası öyle de yün önemli. Mesela ben zombiyi de yünden yaptım.
Bu arada arkadaşlar hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun. Evet. Facebook sayfamda yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ah tamam. Kolları yapıyorum şimdi. Sen neredesin?
Ben bitirdim.
Oha. Oğlum bekleyeceksin.
Kolları yok ki tavuğun.
Bekleyeceksin bu.
He, kolları var mı? Kolları yok ki.
Kanatları var ya.
Ama bence gerek yok. Ya da yapayım.
Bence gerek var. Bir dakika. Ee, şunu şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Tamam. Ee,
Hop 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 hop. Ses kız ses kız.
ses kas, ses kas. Oo, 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 oo.
Dışarıdan mı ses geliyor?
Kanka videoyu bitirsene.
Niye? Arkadaşlar videoyu durdur geliyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Eren oyunda da yani Eren oyunda Eren Gamers'ta kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü arkadaşım Can oyun manyağından e, bir sorun yaşadı. O yüzden videoya devam edemiyor. Bu videoyu yükleyeceğim gibi. E, o şey resmini atacak bana. Ben de öteki videoda yani öteki videoya bir on beş saniyelik o görüntüyü kaydedeceğim, atacağım. Ee, tekrar dediğim gibi bir sorun yaşadı. O yüzden şey kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Ben tavuğumda şunları ekledim. Şunları. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.